Çok kıymetli Aile Rehberim takipçileri. Miraca çıktığında Cenab-ı Hakk'ın "Ey Resulüm, seni bugün neyle şereflendireyim?" diye sorduğunda "Beni sana kullukla şereflendir ya Rabbi" diyen bir sevgili peygamberin, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın doğum günü. Mevlid kandiliniz mübarek olsun. Bugün Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın çocuklara ne kadar şefkatli olduğunu hatırlayıp, çocuğunu öpen birini gördüğü zaman ona ne kadar merhamet edersen Allah da sana o kadar merhamet edecek diye hatırlatıp sonra cennetten köşkler vaat eden o kutsi hadisi söylediğini hatırlayıp bugün evlatlarımıza belki biraz daha fazla sarılabiliriz. Belki bugün bir küçük pasta götürüp bugün peygamberimizin doğum günü diye ya da sevdikleri bir hediyeyi götürüp yine peygamberimizin doğum günü olduğu için götürdüğümüzü söyleyerek azıcık daha onların gönüllerini efendileriyle buluşturabiliriz. Onların o minik gönüllerine ihsan belki de kapı açacaktır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Hatice'ye onun sevgisi bana rızık olarak verilmiştir deyip evlendiği gün onu güller ikram edişi gibi belki eşlerimize birkaç tatlı sözle, tatlı bir buseyle kandil tebriği yapabiliriz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o kadar ızdıraplar çekmiş dünyada, o kadar sıkıntılar çekmiş, yine de cenneti, cemali gördüğü halde ümmeti diyerek aramıza gelmişti. Bugün onun doğum günü, ona vefa, bol bol salavat getirip ben senin ümmetinim ya Resulallah. Seni hep hatırlıyorum, sen de beni o mahşerde unutma, Kevser havuzunun başında beni de yanına çağırıver diye belki ona bir selam gönderebiliriz. Bir de belki paylaşmak lazım. Hazreti Bilal bir gün çok mahzun. Diyor ki neden bu kadar mahzunsun ya Bilal? Ya Resulallah, benim hiç çocuğum yok. Öldükten sonra beni hatırlayacak kimse olmayacak. Ya Bilal, mü- müminler var ya, ümmeti Muhammed her ezan okunduğunda sana dua edecekler. Belki bugün tekrar onu da hatırlayıp bütün ashaba, evladı olan olmayan bütün ümmeti Muhammed'e de dua ile geçirebiliriz. Tekrar kandiliniz mübarek olsun. Nice güzel mübarek günlerde ümmeti Muhammed için, milletimizin selameti için, imanımızın kemale ermesi için, yaratılış gayemiz olan insanı kamile ulaşmak için dua edelim inşallah. Rabbim rızasıyla başınızı döndürsün, yaşama sevincinizi hiçbir zaman almasın, hürriyetinizi hiçbir zaman kimselere emanet ettirmesin. İmanınız, sağlığınız, ahlakınız, namusunuz, iffetiniz Cenab-ı Hakk'ın ihsanıyla bol olsun, güzel olsun. Muhabbetli geceler efendim.